Şu üst geçide bakın, yerler kauçuk. Bakalım kaç dakika sürecek karşıya geçmemiz. Üst geçit rekorum olacak. Hem dakika tutuyoruz, hem etrafa Davraz Dağı'na, Kule iki yüz altmış dört'e, Hilton Otel'e, Centrum Garden A V M'ye bakıyoruz. Çevre yolu, Antalya yolu, Kurban Bayramı'nın ikinci günü, Haziran, pardon Temmuz, Temmuz on oldu artık. dokuzda bitti. Temmuz on, on Temmuz. Evet, şimdi Isparta İl Özel İdaresi solda. Çam ağaçları, oksijen deposu. Gidiyoruz. Şimdi elli iki saniye yürüdük. Daha mesafe almadık. Olduğumuz yerde yatay gittik. Şurada güzel bir halı saha. İleride diş hastanesi. Evet, şimdi ilerliyoruz tekrar. Evet, hala da mesafe aldık diyemeyiz. Bir buçuk dakikadır daha hemen hemen aynı yerdeyiz. Sadece şimdi şu kadar şu kadar yolu geçmek için iki dakika yürüdük. Evet, şimdi yürüyeceğimiz şurada otuz saniye. Aşağıya inişimiz de bir, bir buçuk iki dakika sürecek. Evet, Hilton Otel, Centrum Garden A V M, Diş Hastanesi ve Isparta. Gerçekten harika görünüyor. Evet, gerçekten güzel görünüyor her şey. Evet. Şimdi iniyoruz. üç dakikaya yaklaştık. Karşıya geçişimiz.
Evet. Üç buçuk dakikaya ulaştık. Üst geçit karşıya geçtik ama yere inmemiz lazım şimdi. Sadece neydi avantajı? Merdiven çıkmadık ama dört dakika yürüdük. Mübarek. dört dakikada dört yüz metre yol yürünüyor. dört dakika yürüyüş yaptık. Yani dört yüz metre yaklaşık altı yüz yedi yüz adımla üst geçidi tamamladık. dört dakika.